Namık Bey.
Namık Bey.
E burası bir iş yeri. Öyle değil mi? Ben de sizin bir çalışanınızım.
Bak bu huyunu seviyorum işte. Başkası olsa kullanır. Bu da gösteriyor ki doğru bir karar vermiş.
Özelse ben çıkayım.
Ya. Yeter arıyor.
Onu da anlıyorum aslında. Ona da büyük şok oldu. Hoş benim için de sürpriz oldu ama.
Alışır. Alışmak zorunda.
Namık, bunu ne bileyim basit bir kadın kıskançlığı gibi görme ne olur. Ama ben Yeter'in hala senden bir şeyler umduğunu düşünüyorum.
Onun ne umduğu değil, benim ne düşündüğüm önemli değil.
Öyle tabii. O meseleye bir de benim açımdan bak. Deliler gibi sevdiğin, çocuğunu doğurmaya hazırlandığın adamla evleniyorsun. Onun evine giriyorsun. Evde sır gibi saklanan bir oğlu ve herkesin üvey kardeşi bildiği, nereden bakarsan bak, eski bir aşkı var. Bunu hangi kadın kabul eder? Söylesene. Tabii bu senin için bir reklam evliliği değilse.
Dayıma söyleyin işlem tamam, sıkıntı yapmasın.
İyi misin abi? Ferhat Bey'in de keyfi yok gibi.
Doktor yenge gitmiş.
Gitmiş mi? Nasıl gitmiş?
Bilmiyorum, gitmiş işte. Ferhat abim öyle söyledi.
Oğlum, nereden geliyorsun? Aslı nerede?
Peki nerede şimdi Aslı? Abim niye bir şey söylemiyor?
Ferhat'a bir şey sorulmuyor ki Gülsüm, biliyorsun. Sadece gitti dedi işte.
Aman gelişi hayra olmadıydı, gidişi olur inşallah. Hırgürleri bitmiyordu. Zaten hiç uğur getirmediydi bize doktor hanım. Dil desen ha kürek.
Ya bir şeye de üzül be anne ya. Bir şeye de üzül be.
Doğruya doğru. Evlilik nere, Ferhat nere? Olması icap eden oldu. Dönmez inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.